Merhabalar arkadaşlar, bu bölümümüzde Skyblock serisinin ikinci bölümünü çekeceğiz. Evet, dün, dün akşam birinci bölümünü çekmiştik.
Sesli.
Şimdi sabah daha saat dokuz.
Arkadaşlar sizin için saat dokuzda video atıyor, video çekiyoruz arkadaşlar yani. Emeğe saygı yani. Kanala abone olursanız bir de like atarsanız bu videoya e, çok sevineceğiz.
Abi ben çok açım.
Heh. Ay biz
Gerçekte de açım, oyunda da açım.
hmm.
Çapa yapmadık.
Mesela şu şöyle konuştuk ya. Onları on sekiz tane elması koyuyor.
Abi iki üç elması nasıl kalsa? Sakın elmastan şey yapma ha.
Hı?
Yaptım.
Tahta kapı yapsın değil mi? Hı?
Ay, tahta yoktu ki o kadar.
Ne ağacları kesin, ağaç kırmaya gidiyorum sonra.
Tahta az. Aynen sen kır ağacı.
Bak bende ne var, elimde ne var? Bak.
Öylesi öylece sandığın içine girmiyor ki.
Kişi.
Keşke. Hadi gel. Şimdi şu açıyorum.
Bak biraz sesini. Sesine ne oldu?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar Skyblock böyle daha çok böyle Skyblock videoların gelmesini istiyorsanız like'lara bir abone ne olur, like'lara bir abone. Bir de bir abone düşmüşüz arkadaşlar. İkimizin kanalda o kimse gelin abone olabilir mi?
Abi benimki düşmemiş.
Seninki de düşmüş, benimki de düşmüş.
Hayır.
yirmi dört aboneydin sen. yirmi üçe düşmüşsün. Ben de otuz iki aboneydim. otuz bir aboneye düştüm.
Bilmiyorum.
İkimize de abone olmadı.
Hı.
Kimse geri abone olsun lütfen.
Hı. Benim aklımda birisi var.
Kim?
Zaten arkadaş olduğumuz kişi olabilir.
He.
Şimdi toprak kazmamız. Toprağımız bitti abi.
Neydi?
Ölüyordum lan düşüp. Lan ne oluyor? Abi öleceğiz. Artık adımızı tahtadan mı yapsak? Tahtayı şeye mi bıraksak? Eve mi bıraksak? Bence de ya, taş arıyorum.
Yok oğlum.
Evet.
Hayır, yok. Hayır.
Sandıklarımız yok mudur acaba? Arkadaşlar onları yeni altınlarımız, altınlar falan çıkan zombiler var. Bir de wither iskeletler var herhalde.
Abi ölürsek
İşte zırh yapacağım. Set yapıyorum ben sadece.
neyden? Ya ben bayağı acıktım.
Onu etrafıma ektin mi?
Yer yok işte.
Çapa versen bana. Sen bana bir tane çapa ver.
Tamam buldum buldum.
Ver çapa.
Buldum lan buldum. Ama
Küreği alalım.
artık ölebilirim abi ben. Hakkını helal et. Çok acıktım çünkü. Ben bilmiyorum. Da, da, da.
Hı, buraya yaptım. Tamam, buraya yaptım.
Yaptım ki tarımımı bekle abi. Şimdi suyu aldım ben. Döküldüm. Ne yaptı?
Evet.
Ah.
Böyle bir tane koy.
Sen bunu yedim.
Kemik tozu çıkmıştı ya.
Aynen. Alıyorum. Ay alıyorum.
Bunlar kemik tozu olmuyor. Bunları geriden ekeceğim. Bir ekmek de çıktı.
Abi şuralara biraz koyalım mı lan bundan? Değil mi?
Hı?
Şuralara koyalım.
Neyi?
Şu otlardan daha hızlı büyürler. Değil mi? Ben ot koyuyorum etrafa. Güller filan.
Tamam yeter yeter bu kadar.
Şuraya da.
Tohumumuz yeterli.
Ha, tamam. Ondan mı dedim şimdi?
Şimdi bir ekmek yaptım. Senin açtığın daha fazla gel. Al bunu. Al.
Ver at çabuk at at at. Hala canım fullenmiyor. Ya adam yerken nasıl ses çıkartıyor ya? Değil mi?
Ben de burada sürekli bunları büyütüp topluyorum.
Daha karpuzlar olmadı. Abi şunun yanına bir şeyler koyalım ki. Değil mi? Karpuz oraya düşsün. Şuraya da koyalım. Belki oraya gelir. Burası ev gibi oldu ya. Hiç eve gerek yok.
Al. Sandığa bir tane ekmek koydum onu.
Ha, çabuk, acil.
Gördün mü?
Göremedi. Ha.
Olmadı mı?
Ha.
Aldın mı?
Aha.
Tamam. Gel atalım.
Başka yok mu lan?
Ey göstersene benim şeyimizi. Benim ne yapacağımızı şimdi.
Ne? Tamam bak. Arkadaşlar eğili bak buna basıp iki kere sonra hiç ayağa kalkmıyorsunuz. O, yatağa basınca e, yani şey olmuş oluyorsunuz.
Göster bir.
Üstünüzü örtmüş. Bak abim şimdi üstünü örttü.
Bakın şimdi böyleyim.
Aynen. Bak ama eğilip yatınca üstünüzü örtüyorsunuz.
Ben bu aramızda.
Evet. Abi bekle, sakın hareket etme. Tamam. Aa, büyümüş karpuz, karpuz. Karpuz elde ettiğin için teşekkürler.
Bana biraz versene.
Teşekkürler. Bile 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 bile. Hemen koyuyorum iki tane. Sana koydum iki tane.
Açlıklarımızı bir fullleyelim, ondan sonra saldıracağız.
Nom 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 nom. Adamsın. İyi ki karpuz ekmişim değil mi? Değil mi? Canım da fulleniyor. Oh oh oh. Abi ben oraya sana karpuz koydum yalnız.
Ben burada bir sürü topluyorum.
Üstünden fazla basma ha.
Ne oldu ki?
İşte bu. Ne? Ne olacak ki dedin ya. Belki tarım yerleri gider yani ondan. Ben iki tane karpuz koydum. Demek ki karpuz elle kırılıyor. Ama gerçek hayatta elle kırılmıyor. Neden?
Hı, fırınımız vardı demek.
Hı hı. Bir tek onları fırından yapabilirim. Abi demiri verir misin?
Hı?
Demiri.
Dur oğlum. Şey yapacağım. Demir kazma yapmaya gidiyorum.
Ee, ben de işte onu yapacağım.
Ben yaparım. Merak etme. Şu elmasları kıracağız.
Tamam dedim.
Sen daha yeni vermiştin. Ben sana da vereyim. Tamam, bitti. Ben, ben karpuzlarla ilgileniyorum, sen onlarla, tamam mı?
Tamam.
Ama tüm yemekleri paylaşacağız, olur mu?
Olur. Bir elması kırdım. İkinciyi kırıyorum. Üçüncüyü kırdım.
Çok kolay kırılır.
O demirimiz az ya. Aslında demir yok mu?
Her yer çalı oldu. <coughs> Tamam tamam, her yer çalı oldu.
Ben kendime yapıyorum.
Neyden? Elmas?
Hmm. Aklım
Yok. Elmas yok.
ah.
Başka?
Başka bir şey yapabiliriz.
Çok artistim değil mi?
Ne
Bayağı
Başka kalmadı. Ben şeyden yapıyorum.
abi.
Demirden bot yapıyorum.
Abi.
Hı.
Çıkart bakayım onu. Çıkart.
Evet.
Çıkart.
Nasıl yani?
Oh, sarı sarı aldım sana işte. Bu bot benim. Tamam mı? Tamam. Rahat.
Ama derimiz yok. Şimdi zırhımızı tamamlayamayacağız.
Neymiş yok?
Deri falan hiçbir şeyimiz yok.
Ha, bari deri olsaydı. Ne yaptın sen ya?
Neyse ben kendimi kılıç yapıyorum taştan.
Taştan niye bir şey? Ya keşke taştan da tahtadan da demir özel set olsaydı ya. Değil mi?
Yani.
Tahtadan
Ah, savaşmak için.
katman kaya.
Ah. Attım aşağıya.
Katman kaya kıracağım seni. Eninde sonunda kırabilirsin sen. Aa, karpuz verdiğin için teşekkürler. Teşekkürler. Ben karpuzu yiyorum. Gerisini buraya koyacağım. Hoppa.
Evet. Kral.
Şimdi
Kır kır bitmiyor ya arkadaşlar.
hmm. Evet.
Çetin deden, Çetin deden,
Git.
kahraman.
Zaten size C çıkıyor, bir de şarkı söylüyor ya.
Şimdi savaşmaya gideceğiz.
Bekle.
Tişörtümü gördüm.
Topraklar nerede?
Kendimi gördüm. O kadar yakışıklıyım. Ben bir süpermenim. Şimdi savaşmaya gideceğiz. Süpermen savaşır. Herkese heriflerle, zombilerle savaşacağım.
Tamam da yolu nasıl yapacağız? Yolu nasıl yapacağız? Öyle artist artist konuştun ama
Niye ki? Ben bir şekilde Süpermen bir şekilde yolunu bulur, uçup da gider. Süpermen ondan botu alır. Çünkü o bir Süpermen. Evet, yanlış duymuyorsunuz. Tamam, artık Süpermen'i kendimi göstermek istemiyorum. Kapatıyor. Tamam. Kendime baktım, rahatladım. Artık savaşmaya gidebiliriz. Değil mi?
odun lazım artık. Odunla gidiyorum.
Kaç tane odun var?
Böyle.
Tamam.
Yanlış yaptım yanlış. Bunlara şeye dönüştüreceğim. Yarın buraya. Sakın kırma onları.
Tamam. Öf, abi ya. Taşları da yarım blok.
Oo, otuz altı. Ne taşları yapma. Yeter. otuz altı tane var bende. Şey yapma.
O yarım blok mu şimdi?
Gel mouse at. Çok zor. Bir düşersin olur.
Yarım blok. Düşmeyiz ya, eğiliyoruz ama gerçek hayatta. Bir de bunlar havada kalıyor ya. Geldik abi. Çok yaklaştık. Allah yarattı demeden savaşacağız. Hiçbiri de yanmıyor. Önden sen gitsen. Biraz daha yarım blok koy.
Hmm,
Abi bizi gördüler. Allah, ben bakmayacağım ya.